Ceko geldi. Triggerlanma, triggerlanma. Ya.
Ya.
Abartıyor her seferinde.
Ba hayır bakıyor böyle inceliyormuş gibi bak.
Kokluyor.
Kokluyor aynen.
Hayır. Bu, Aa,
Dur, dur, dur. Dur, dur.
O bacak omza ama gitti, ben yanlış gördüm.
Yeter lan artık.
Gremlin ya.
Bir mikrofon takalım Ceko'ya.
National Geographic döndü kanal, yemin ediyorum.